Sokakta ölüm sessizliği. Adam bağıra bağıra isim vererek dünkü olayı açığa çıkardı. Adamı döven vatandaş veya asker veya güvenlik görevlisi o bile duruverdi. Bir dakika ya, dünkü adamı bu mu öldürdü? Musa mı öldürdü? Deyiverdi. Evet. Ve Musa aleyhisselam o ortamdan derhal kaçar. Uzaklaşır ama şehir dışına değil, şehir içinde saklanacağı bir yerde. Tabi şehrin güvenlik görevlileri Musa aleyhisselamı aramaya koyulacaklar. İçlerinden birisi, yani güvenlik görevlilerinden birisi onun çok yakın arkadaşı. Musa aleyhisselamı çok iyi tanıyan, hatta onunla birlikte iman etmiş, Müslüman olmuş bir güvenlik görevlisi. Rütbesi çok yüksek, şehirdeki birkaç komiserden birisi diye düşünebilirsiniz. Hemen toplantı yapıyorlar aralarında. Zaten doğumundan beri sevilmeyen bir figür Musa aleyhisselam. Aralarında konuşurken Musa aleyhisselamın arkadaşı olan kişinin iman ettiğini, ona yardım edeceğini de bilmiyorlar. Ve bir karar alıyorlar. Diyorlar ki eğer biz Musa'yı yakalayıp mahkemeye götürürsek, Firavun'un karşısına çıkarırsak Firavun onu affedecek. Zaten ona karşı dayanamıyor, içlerinin yağı eriyor. Belki bir kulağını çekecek, onu önümüzde azarlayacak ama yaptığıyla kalacak. Fırsat bu fırsat.